Haftanın son gününde tüm Türkiye'nin gözü kulağı Akdeniz ve Ege'deki orman yangınlarından gelecek iyi haberlerdeydi. Felaketin 11. gününde iyi haberler geldi. Halen devam eden yangınlar var ama geçtiğimiz günlere göre durum çok daha iyi. Yüreğimize su serpen gelişmeleri az sonra ekranlarınıza getireceğiz ama önce hepimizi üzen bir haberle başlayalım. Balıkesir'de sabaha karşı kelimenin tam anlamıyla katliam gibi bir kaza yaşandı. Virajı alamayan yolcu otobüsü şarampole uçtu. 15 kişi hayatını kaybetti, 17'de yaralı var. İddiaya göre kazanın nedeni aşırı hız.
Sadece inlemeleri, sarsıntıyı falan duydum. Uyandığımda ben koltuktaydım.
İddiaya göre çok hızlıydı. Virajı alamadı. Büyük bir hızla bariyere çarptı. Şarampole yuvarlanarak yolcu otobüsü 15 kişiye mezar oldu.
Katliam gibi kazada tam anlamıyla can pazarı yaşandı. Kazayı gören diğer sürücüler 112 ekiplerine haber verdi. Ekipler hızla olay yerine gelip yaralıları hastaneye kaldırdı.
Sol tarafta hiçbir tane yolcu yoktu. Hepsi de saçılmışlardı etrafa.
Zonguldak'tan hareket eden yolcu otobüsü İzmir'e gidiyordu. Kaza sabah saatlerinde Balıkesir'in Edremit ilçesinde meydana geldi. Ortalık bir anda savaş alanına döndü.
Etrafta hiçbir tane hasta yolcu görmedim. Nereye gitti yolcular dedim.
Yolcu otobüsü Zonguldak'tan hareket etmişti. Balıkesir'den Edremit yönüne giderken işte tam bu noktada virajı alamayarak önce bariyerlere çarptı, ardından onlarca takla atarak sürüklendi.
Yolda 40 metrelik fren izi vardı. İddiaya göre yolcu otobüsü viraja 95 kilometre hızla girmişti. Kazada 13 yolcuyla birlikte otobüsün iki şoförü de hayatını kaybetti. Yaralılarsa çevre hastanelere kaldırıldı.
Sonra uyumaktandır çünkü dümdüz yol.
Dilinde şey var, kesi var.
Kazada hayatını kaybeden otobüs şoförü Kerem Kader Başol'un aslında izinli olduğu, rahatsızlanan mesai arkadaşının yerine direksiyona geçtiği ortaya çıktı.
14 kişiye mezar olan yolcu otobüsü tam anlamıyla hurdaya döndü. Ekipler şimdi kazanın nedenine ilişkin çalışmalar yürütüyor.